Ah ulan ah, millet osura osura yatarken biz işe gidiyoruz. Ağzına sıçtıralım bak yeni bırak da uyuyak. İşin gücün uyuyorum be dede zaten. Tamam be, Allah Allah. Havada bugün gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bak çiçekler bile olmuş, papatyalar. Buradan bir seviyor sevmiyor yapayım ya. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Patron aradı arkadaşlar, köye kargo gidecekmiş, onun için biz götüreceğiz. Şöyle bir şirket arabamız zaten görüyorsunuz. Renault Clio şirket arabası bari verdiler, ne yapalım kardeşim. Şuna bak, herkes mışıl mışıl uyuyor ya. Sokakta bir tek ben varım. Haydi bismillah, bir şöyle bir arabamızın tuşuna basalım da açılsın. Bak bak bak, cık cık öte öte bile açılıyor arkadaşlar. Arabamıza binelim. Haydi bakalım arkadaşlar, vites boşta marşımızı yapalım. Yani arkadaşlar gördüğünüz arabayı da direkt ben evin önüne çektim kardeşim. Şirket arabası olunca bunu gerekti. Şöyle hatta yanlıya yanlıya çıkalım da şirket arabasının hakkını verelim. Oy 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 oy, ey maşallah. Şirket arabası olunca arkadaşlar arabayı böyle kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra patron işten kovunca gelen pişmanlık hissi. Karnım da bayağı aç arkadaşlar. Şurada poğaçacı falan var. Oradan gidelim, güzelce poğaçamızı alalım.
Uçtun adamın anasını
Direkt poğaçacıya girdik lan. Ufaktan bir sürttük ama bir şey yok arkadaşlar. Bakayım patron anlar mı? Anlamaz ya, anlamaz. Şurayı ufaktan bir sürtmüşüz. Çıtıra salla şirket arabası kardeşim. Bakalım burada ne varmış. Oo, böreklere poğaçalara bak be lan. Açık değil mi oğlum? Lan madem açık değil niye buraya börek poğaça koyuyorsunuz? Mal mısınız?
Ayıp ya.
Vallahi akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ölmez. O kadar yol geldim buradan poğaça alayım diye ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Gidelim de işimize gücümüze var bakalım. Oo bak bak bak, şirket arabası nasıl sürülür oynat bakalım kardeşim. Şirkete doğru yapıştırdık gidiyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi yazın. Biraz sonra köye doğru gideceğiz. Zaten şirket arabamızda. Burada biz de şöyle güzelce şirket arabamızı çekelim arkadaşlar. Ne de olsa patronun emaneti. Biz de biliyorsunuz arkadaşlar, emanete gözümüz gibi bakıyoruz kardeşim, sıkıntı yok. Gel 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 gel, ben sana vurunca dur diyeceğim. Gel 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 gel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arabanın ağzına sıçtık ya. Şuna bak, resmen beni bir daha patron pazar günü işe değil komple işe çağırmayacak arkadaşlar. Köye gideceğimiz, kargo dağıtacağımız transit de burada arkadaşlar. Şunu da şöyle bir açalım. Bak bak, bu bile cık cık ödüyor kardeşim ha. Böyle bakayım arkadaşlar, arabayı yüklemişler mi? İnşallah yüklemişlerdir. Vallahi uğraşamam sabah sabah kardeşim. Sinir stres uğraştığımız şeylere bak ya. Aydın bismillah, kapağını açalım arkadaşlar. Aydın bakalım. Ananı avradını bir kere de yükleyin ya. Yükleyin şu transiti. Lanet olsun içimdeki insan sevgisine ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Transiti yükleyelim. Ondan sonra devam edeceğiz.
A few moments later.
Anam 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 anam. Vallahi belim koptu arkadaşlar. 3 tane yatak yükledim de oğlum bir adam niye 3 tane yatak sipariş verir?
Gerçekten anlamak zor arkadaşlar. Şöyle bir kapaklarımızı örtelim. Haydi bakalım yola çıkacağız şimdi köye doğru. Kapaklarımızı sağ salim örttük. Bakayım tükanı kilitledik mi? Tükanı da kilitledik abi, sıkıntı yok. Haydi bismillah. Vitesimiz boşta, marşımızı yapalım. Bindik bir alamete, gidiyor kıyamete. Köye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Adama yatak teslimatı yapacağız. Aynı yani yatakta ne yapıyorsa kardeşim, bir adam 3 tane yatağı niye alır ya? Yani tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum. Ama sıkıntı yok, ben onu yapacağımı biliyorum. Bir geldik yoktunuz diyeyim de arkadaşlar aklı başına gelsin. Ondan sonra yatakta mı yatıyor, yerde mi yatıyor, nerede yatıyorsa yatsın ya. Lanet olsun içimde yatakta yatma sevgisine ya. Şuna bak, kahvaltımızı yapmadan yola çıktık. Ford Transit'le neymiş efendim? Adam yatakta yatsın diye köye gidiyor. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama.
Ben yazarken ağlarım.
Sen okurken ağlama. Şöyle arkadaşlar transitte bir tane çikolata buldum kardeşim. İzninizle yiyelim. Aç karnımızı bari doyuralım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle size de verebilirim. Ağzınıza verebilirim isterseniz. Aç kardeşim ağzını. Açtın mı ağzını lan? Ağzını denk. Al kardeşim al ye. Afiyet olsun afiyet. Arkadaşlar vallahi kardeşim. Kargocu olmak da zor. Bak 7/24 kargo dağıtıyoruz. Biz daha ne yapalım ya? Arkası şimdi yüklü olduğu için pek fazla gitmiyor arkadaşlar. Araba yatakta bayağı bir ağır. Adam nasıl bir yatak aldıysa kardeşim baba yanlıya yanlıya gidiyoruz ha. Köy yollarına da girdik arkadaşlar. Her geçen gün kargo dağıtacağımız yere lan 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 Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Oha yatak düştü ya. Lan kapak ne ara açıldı ki, şuna bak. Allah kahretmesin, ben şu şansımı bahtımı seveyim. Yatak arkadaşlar ben gidiyorum dedi, gitti lan adam yani yatağın sahibinden kaçtı yatak. Şuna bak arkadaşlar, şöyle bir yatağımızı güzelce tekrardan bir yüklemeyi deneyeceğiz. Allah'ın belası yatağa bak ya. Yatak yüklenmiyor arkadaşlar, şuna bak. Ya boş ver kardeşim, şöyle bir kapaklarımızı örtelim arkadaşlar. Adama iki tane yatak götürürüz yani bir tanesi yolda düştü deriz. Yapacak bir şey. Oğlum trans ne güzel patinaj atıyor lan. Ey maşallah, ey maşallah, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kırmızı kırmızı Ford Transit'le köye her geçen gün yolculuğumuz devam ediyor. Yataklardan biri eksildi. İki tane kaldı ama olsun kardeşim, size bir şey olmasın. Araba ne güzel yaylanıyor lan böyle arkadaşlar. Tampon falan bayağı güzel bir şekilde sürtüyor. Oy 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 oy, ey maşallah kardeşim, şuralardan falan dikkatli gidelim arkadaşlar. Yine arka kapak falan açılır. Başımıza bela alırız. Hiç böyle şeylere gerek yok abi. Güneş bize vuruyor lan. Sabah güneşi sidikliye mi vuruyordu arkadaşlar, yoksa güzel mi yorumlarda yani inşallah güzeldir arkadaşlar. Yani sabah güneşi şu anda bize vuruyor. Onu da söyleyeyim. Vitesi de 3'e verelim abi. Birazcık hızlanalım. Adama yatağını ulaştırmak adına. Oğlum ananı avradını. Yavaş yavaş kardeşim yavaş. Ufaktan bir tamponumuzu falan vurduk arkadaşlar. Araba sağlam mı ona ben bakmak istiyorum. Sağlam abi, sıkıntı yok. Ford Transit bu ya. Ne diyorduk? Alırsın Ford, alırsın Lord. Yolların kralı abi bu, kral ha. Ben size söylüyorum arkadaşlar, buradan nereden gideceğiz lan? Buradan yol ayrımı var. Sağ mı sol mu bakalım arkadaşlar. Acaba nereden gitsek ki ya?
Arkadaşlar hangisi daha aksiyonlu lan, direkt orta. Aha buradan gidelim hadi soldan gidelim kardeşim. Bakalım arkadaşlar buradan nereye gidiyor? Yani navigasyon çekmiyor kardeşim gördüğünüz üzere. Köyün dağın başı, telefon çekmediği için biz de 6. hissimizi kullanarak gidiyoruz. İnşallah sonumuz hayra alamet olur yani başımıza bir şey gelmez. İnşallah tecavüz edip üstümüze gelinlik giydirip çalıkların kenarına atmazlar yani. Bunu da söyleyeyim abi. Haydi bakalım oğlum buralar nere lan böyle arkadaşlar. Yani şunu söylemek lazım. Tam böyle piknik yapmalık, tam böyle takılmalık abi. Arabayı şu anda vitesi boş aldım, saldım gidiyoruz bakalım. Nereye gideceğiz abi? Burada nereymiş lan? Şöyle bakayım arkadaşlar. Ana ne avradın? Bura arkadaşlar çok değişik yerler ha. Vallahi burada ayı, kurt, kuş, cin de vardır. Ben size söyleyeyim ha. Yani besmele çekmeyi unutmayın. Bir besmele çekin abi. Ne olur ne olmaz. Şuradan bir kaptıralım arkadaşlar. Ananı Allah! Allah kaptırmayalım. Allah kahretsin. Tampon vuruyor ya. Ana ondan sonra araba bozulacak arkadaşlar. Hiç böyle şeylere gerek yok. Araba da bayağı bir bağırıyor kardeşim. Oğlum bura nereler lan böyle? Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Harbiden de bizim köyümüz, gitmesek de gelmesek de. Yani şu anda nereye gittiğimizi bilmiyorum ama arkadaşlar boş verin. İnşallah Allah'a emanet bir yerlere gideriz kardeşim. Hani hep diyorduk ya yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz diye. Allah yavaş kardeşim yavaş. Harbiden de manzaramız alev alev kardeşim. Ufaktan da bir yanlıya yanlıya gidiyoruz arkadaşlar. Yani köy yollarında Ford Transit nasıl sürülür? Oynat bakalım kardeşim yani böyle. Bura nereymiş lan böyle? Ananı avradını şuna bak. La burada uçmamız yok mu arkadaşlar? Var. Arkadaşlar sizin kargolar vardı ya. Artık yok kardeşim, geliyoruz ha. Haydi bakalım arkadaşlar. Oo, ey maşallah hey. Vallahi güzel uçtuk arkadaşlar. Bunların hepsi sizler için kardeşim. Şuradan da uçar mıyız? Bak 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 bak. Ford Transit'le offroad bile yapmadık demeyiz ha. Ey maşallah. Hep sen mi ağladın, hep sen mi güldün? Ben de gülemedim. Yalan dünyada sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Harbiden de sen beni mutlu mu sandın? Şuna bak ya. Vallahi Allah'a emanet gidiyoruz. Tamponun ağzına sıçtık. Araba şu an artık var ya yeter yeter demeye başladı kardeşim. Bu neydi ya? Lan bir Ford Transit'te kargo dağıtımına gidelim dedik arkadaşlar. Dağın başına geldik. Dağın başına. İnşallah burada başımıza bir şeyler gelmeden şu kargoları bir teslim edeydik. Ben daha hiçbir şey istemiyorum ya. Bu ne? Lanet olsun içimdeki kargo sevgisine, insan sevgisine. Şuna bak Allah'ım ya Rabbim. Yani buranın muhtar yok mu ya? Buranın belediye yok mu ya? Şuna bak bizim yollar gibi aynı ya. Allah yavaş kardeşim yavaş yavaş. Ciğerimi söktün ciğerimi.
Evet arkadaşlar, biz yavaştan bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Yani bu yol ne biter ne gider kardeşim, tamam mı? Ben de en son daha burada çekeceğim, piknik yapacağım ya. Yeter ya, lanet olsun içimdeki kargo dağıtma sevgisinde. Kapat lan kontağımızda. Oo şuna bak, temiz hava, oksijen, mis gibi. Arabayı da ufaktan bir vurduk arkadaşlar. Tampon çıkacak gibi ama ananı avradını. Ya yine mi ya? Yine mi bunun kapağı açılmış? İnşallah yataklar duruyordur. Ananı avradını, yatak yok. Yatak yok, yatak. Yataklar nerede arkadaşlar? Lan oradan uçtuk düştü kesin, ben size söyleyeyim ya. Neyse arkadaşlar, muhtemelen bu kargoculuktaki son görevim, son işim yani. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.